MUAZZEZ'İN MUTFAĞINDAN herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün sizlere çok lezzetli, tadıyla, görseliyle şahane bir elmalı kurabiye tarifim var. Gerçekten sofralarınıza yakışan bir tarif olacak. Ben hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Sizlere keyifli seyirler diliyorum. İlk önce iç malzememizi hazırlıyoruz. 3-4 adet büyüklüğüne göre değişiklik göstermektedir. Elmamızı, kırmızı tatlı elmalarımızı güzelce soyup rendeledim. Tavamızın içerisine alıyorum. Üzerine bir çay bardağı toz şekerini ekleyip altını açıp karıştırarak güzelce pişiriyoruz. Bu şekilde ara ara karıştırıyoruz. Dibi de hemen tutabilir. Elmalarımız yumuşayınca üzerine bir fincan ceviz içini ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tarçınımızı da ekledikten sonra 1-2 dakika kadar daha karıştırdıktan sonra altını kapatıyoruz ve başka bir tabağa aktarıyoruz ki soğuması için. Diğer yandan hemen kurabiyemizin hamurunu hazırlıyoruz. 250 gram margarin veya tereyağı, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı sirke, elma veya üzüm sirkesi kullanabilirsiniz. 1 su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri ve güzelce bu malzemeleri harmanlıyoruz. Yumurtamızın, margarin veya tereyağımızın oda ısısında olması önemli. Bu şekilde çok güzel karıştırdıktan sonra ununu, diğer kalan malzemeleri ekleyebiliriz. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine biraz un, bir paket vanilin, yarım paket kabartma tozunu ekledikten sonra artık yoğurmaya başlıyoruz. Dilerseniz bu esnada kaşık yardımıyla da yoğurabilirsiniz ilk esnada. Ben toplamda 3,5 su bardağı un ekledim arkadaşlar. Ununun markasına göre, kalitesine göre değişiklik göstermektedir. Onun için kontrollü eklemenizde fayda var. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Yumuşak, ele yapışmayan çok güzel kulak memesi kıvamında bir hamur oluyor. Bu şekilde biraz toparladıktan sonra artık şekil vermeye başlayacağız. Havalar eğer ki sıcak olursa biraz toparlanması için bir 10 dakika kadar hamurumuzu buzdolabında bekletebiliriz arkadaşlar. Hamurumuzu masaya aldıktan sonra da biraz daha yoğurup şekil veriyoruz ve bezelere ayırıyoruz. Ben 4 bezeye ayırdım. Çekim yaptığım için açması daha kolay olsun diye siz çekim yapmayacaksanız 2 bezeye ayırıp o şekilde de açabilirsiniz. Çok az un yardımıyla bezelere ayırıyoruz hamurlarımızı. Ondan sonra açmaya başlayacağız.
Dediğim gibi çok az kullanıyoruz. Hamurumuzun sertleşmesini istemiyoruz bu esnada. Ya da dilerseniz iki yağlı kağıt arasında da hiç un kullanmadan da açabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Bu şekilde çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak şekilde yaklaşık 1 santim gibi hamur kalınlığında açıyoruz. Hamurumuzu açtıktan sonra bir bıçak ya da bir rulet yardımıyla kenarlarından düzleştiriyoruz. Burada elde etmek istediğimiz dikdörtgen bir şekil. Bu şekilde bir ruletiniz varsa çok kolay oluyor gerçekten. Kalan diğer hamurları da toplayıp tekrardan şekil vereceğiz. Dikdörtgen elde ettikten sonra bir rulet yardımıyla çizikler atıyoruz. Bu şekilde yırtmadan hamurumuzu sona kadar da değil 3, 4 ya da 5 tane çizik attıktan sonra kesmediğimiz kısımlara bir tatlı kaşığı elmalı iç harcımızdan ekleyip güzelce şekil veriyoruz. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu şekilde kesmediğimiz kısmı ilk önce üzerinden kapatıp sonra kestiğimiz hamurun diğer kısmını üzerine kapatıp bu şekilde şekil veriyoruz. Gerçekten çok güzel oluyor. Şeklimiz bu arkadaşlar. Piştikten sonra da çok güzel bir şekil ortaya çıkıyor. Kalan diğer hamurlarımızı da aynı şekilde açıp dikdörtgenler elde ediyoruz. Çizikler atıyoruz ve o şeklimizi oluşturuyoruz. Dop dolu gerçekten bir tepsi kurabiye çıkıyor. Bu şekilde çizikler veriyoruz. Tam da dış kısmını kesmeden. Şeklini verdikten sonra elmalı iç harcımızı koyup ilk önce kesmediğimiz kısmı kapatıyoruz. Sonra kestiğimiz yerden tekrardan üzerine bir zarf kapatır gibi kapatıp şeklimizi veriyoruz ve bu şekilde bütün hamurlarımızı şekil verdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsinin içerisine alıyoruz. Bütün hamurumu bu şekilde açtım, tepsime dizdim. Dikkat ederseniz ki bir paket kabartma tozunu kullanmadım, yani yarısını kullandım. Bu şekilde böyle çok fazla da kabarmayacak. 180 derecelik fırında altı pembeleşinceye kadar yaklaşık 18-20 dakika içerisinde pişiyor arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde pişirmenizde fayda var. Bu şekilde kurabiyelerimiz hazır. Üzerine en son bir tatlı kaşığı pudra şekeriyle servis edebilirsiniz. Ben çekim yaptığım için hepsini kullandım. Siz hepsini o gün bitmeyecekse ya da buzdolabına kaldıracaksanız üzerine pudra şekeri eklemenize gerek yok arkadaşlar. Yumuşayacaktır.
Bu şekilde kurabiyelerimiz hazır. Umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Umarım dener çok daha lezzetlisini yaparsınız. Siz hangi şekil veriyorsunuz ya da elmalı kurabiye mi, tuzlu kurabiye mi seviyorsunuz? Benim kanalımda görmek istediğiniz hangi tarifler var? Yorumlar kısmında bana bildirirseniz çok sevinirim. Bu tarif hakkında da düşüncelerinizi aynı şekilde yorumlar kısmında bana bildirirseniz benim için yorumlarınız çok kıymetli, siz çok kıymetlisiniz. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.